Merhabalar sevgili Başak ve yükselen burcu Başak, Ay burcu Başak olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Başak Burcu. Bakalım iki bin yirmi beş Ocak ayında seni neler bekliyor? Şimdi kartlarımı son kez senin için bir karıştırıyorum. iki bin yirmi beş Ocak ayında sevgili Başak Burcu arkadaşımı neler bekliyor diyorum. Girmedi oraya. Bir de şöyle karıştıralım arkadaşlar. iki bin yirmi beş Ocak ayında Başak Burcu, şurayı da şöyle yapalım, aklımda kalmasın. Şimdi ilk etki ölüm, Azize, hemen şöyle bir bakalım. Kimleri bitiriyorsun sevgili Başak Burcu? Hemen şöyle bir aldık, bakalım. Para sekizlisi ve mizan. Şimdi öncelikle ve kader çarkı. Evet, burada çok güçlü bir başlangıç, çok güçlü bir bitiş, çok güçlü bir başlangıç var sevgili Başak Burcu. Arkadaşlar şimdi geçiş o kadar enteresan ki, şimdi zaten karıştırdığımda gelmesi gereken kart yine gelecek. Öncelikle aile konuları ile ilgili yaşayabileceğin bir mutluluk var. Aile konuları, evliysen evliliğin ya aile, aile birliği ile ilgili yaşayabileceğin mutluluklar ve güzel gelişmeler söz konusu. Ve burada kariyer hayatınla ilgili işe koyulduğun noktalar, yeteneklerini gösterdiğin alanların, işbirlikleri, çalışma hayatı. Ya şunu söylemek istiyorum. Tamam, işbirlikleri, çalışma hayatı ve burada aile içerisinde mutluluk. Yani sen bir şeyler ekiyorsun, biçiyorsun, etrafın da bundan nasipleniyor. Sen bir şeyler ekiyorsun, biçiyorsun, kazanıyorsun. Ailen, etrafın, sevdiklerin de bundan nasipleniyor. Böyle bir tatlı etkiden bahsetti. Şimdi zaten onlar yine, e, karıştırınca gelecek arkadaşlar. Şimdi burada hayatınla ilgili çok köklü bir başlangıç, çok köklü bir e, değişim söz konusu. Yani burada bakın mizan, mahkeme, kader çarkı, ölüm kartı, sevgili Başak Burcu, özellikle geçtiğimiz dokuzlu vadelerdir mücadele verdiğin konuyla ilgili. Burada, e, bir aydınlanma, bir farkındalık oluşacak ve üzerindeki rehavet, ölü toprağı bir kalkıyor olacak. Fakat burada yine seninle uğraşmak isteyen kişiler olabilir. Daha çok düşüncesel olarak düşüncelerini etkileyebilecek. Tabii burada senin tutumun ve hayata karşı bakış açın da çok önemli diyoruz ya, her şey bir enerji. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. En kötüsü arkanda kalmış. Yani Ocak ayında sen bir şeyleri bitiriyorsun ve öldürüyorsun. Ölüm kartı. Çok ciddi bir değişim, dönüşüm sürecine doğru geçiş yapıyorsun sevgili Başak Burcu. Eksiklerin varsa bunları tamamlayabilirsin, toparlayabilirsin. Ama burada ciddi bir ölümden bahsediyor. Yani içsel ve dışsal olarak ciddi bir değişimden, dönüşümden bahsediyor arkadaşlar. Yani birilerini hayatından çıkartabilirsin, iş değiştirebilirsin. Özellikle on üçü civarı, on üç Ocak ve civarı senin için çok önemli olacak. Birazdan zaten tarihleri çok daha detaylı bir şekilde veriyor olacağım.
İş ve kariyer hayatınla ilgili çok köklü bir değişim dönüşüm, hayata karşı bakış açınla ilgili çok ciddi bir değişim dönüşüm ve önemli kararlar. Yani burada ölüm kartı ve mizan kartı. Üzerindeki o ölü toprağının kalkması, bir de üzerine Azize geldi arkadaşlar ya. Üzerindeki o ölü toprağının kalkması, rehavetin kalkması, hayata karşı bakış açının bitmesi. Ben direkt şunu söyleyeceğim. En kötüsü arkanda kaldı. Fakat bazıları yine durmak bilmiyor sevgili Başak Burcu. Buna karşı da senin çok sıkı bir önlem alacağını görüyorum. Çünkü burada hummalı bir çalışma halindesin. Baya böyle e, hararetli hararetli çalışıyorsun sevgili Başak Burcu. Ki sen zaten çalışmayı, üretmeyi seversin. Yani başakları yıldırmak birazcık zordur açıkçası. Kim ne yaparsa yapsın onlar hedefe giderler arkadaşlar. Ve burada e, maneviyatın da çok yükselecek. Aynı zamanda içsel olarak kendinde keşfedemediğin bazı yeteneklerini de keşfedebilirsin. Ve burada hedefini önüne doğru itiyor olacaksın ama gizli düşmanlıklara karşı birazcık daha dikkat etmende fayda var. Çünkü sen, ben ilerlemek istiyorum, emek harcıyorum, çaba sarf ediyorum. Bakın bireysel olarak herkesin alacağı etki farklılık gösterecektir. Şimdi burada bir kişi üzerine de yoğunlaşıyor olabilirsin hayatının detayıyla ilgili. Yani burada sonuca ulaşmak istediğin bir şey var. Ulaşmak istediğin bir şey var. Fakat bazı engeller de var. Neden yapamıyorum? Neden ulaşamıyorum? Bu engel nedir? Gizli düşmanlıklar ya da orada belki tıkanan bazı durumlar da vardır. Bunlara karşı dikkat etmende fayda var. Ve burada sağlıkla ilgili özellikle ayın dokuzuna kadar ve dokuzunun civarı diyebilirim. Yani burada böyle birazcık bugünden itibaren al ama, ama yani yirmi üç Aralık ve dokuz Aralık Ocak tarihine kadar al lütfen. Burada böyle bir geceleri uyuyamamak, düşüncelerinin seni hapsetmesi, öyle mi yapmalıyım, böyle mi yapmalıyım, o da öyle demişti, bu da böyle yapmıştı gibi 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 gibi. Zaten sen bunları kendi içinde harmanlarsın, yoğurlar, yoğurursun, karşı tarafa geri fışkırtırsın. Bunda bir problem yok da. Böyle bir etkiden bahsetti. Ve burada evet maneviyatın yüksel olacak, sezgilerin, içsel arayışın oldukça yüksel olacak. Özellikle astroloji ya da bu alanlarla ilgili işler yapan arkadaşlarım çok daha başarılı olabilirsiniz. Burada tabii meslekleri birazdan değinirim ama sanat da aynı şekilde. El işçiliği, sanat üretmek, hayatının geneliyle ilgili. Hani diyorum ya ben, her şey bir sanattır. Her şey bir sanattır. Konuşmak, üretmek, olayları çevirebilmek, hani böyle paslamak deriz ya, paslamak. Ee, bakış açısı, yani olumsuz bir olayı harmanlayıp yoğurup onu böyle kendine hayır olarak getirebilmek bile bir sanattır. Şimdi böyle bir etkiden bahsetti sevgili Başak Burcu. Ee, ve burada Çok enteresan bir şey. Yani kadersel bir sürece doğru geçiş yapıyorsun. Burada gizli düşmanlıklarına karşı çok dikkat et. Sanatla ilgili konular, yine altını çiziyorum ama yine onun belirtecini yaptım. Bu konularda özellikle e, başarılı olacaksınız arkadaşlar. Ve burada şöyle bir durum var. Yani bir hız, yani keyif almak. Hayattan çok daha keyif almaya başlıyor olacaksın. Ee, böyle e, güzel, spiritüel alanlar, sanat konuları, müzik. Aynı zamanda yardımseverliği de gösterir. Yani yardımseverlik de kupası geldiği için de söylüyorum ve kupa dokuzlusu. Hem kendi duygularını şifalandırmak için güzel fırsatlar elde edeceksin. Hem de başkalarının duygularını şifalandırmak için de güzel fırsatlar elde edeceksin. Ama burada bir kopuş var. Yani birilerinden ayrılıyorsun, bir şeyleri bitiriyorsun. Hayatınla ilgili bir ölüm, e, şu ana kadar terk edemediğin pek çok noktaları, sana zarar veren noktaları terk edebilirsin sevgili Başak Burcu. Yani burada zaten sen yapmasan bile sistem senin karşına bir şeyleri çıkartacak açıkçası. Çok güçlü kartlar geldi arkadaşlar. Peki o zaman karıştıralım ve devam edelim. Başka neler gelecek sevgili Başak Burcu arkadaşım için diyorum. Para yedilisi, şöyle bir bakalım. Evet, hisler çok yüksek olacak arkadaşlar. Hisler, maneviyat, aldığın haberler, söylediklerin, e, o içsel tarafın, hani spiritüel taraf da diyebiliriz tabii ki. E, bu tarafların oldukça yüksek olacak. Ama burada bak, e, sana fazladan iş sorumluluğu yükleyen kişi ve kişiler var. E, bunu tabii sen de yapıyor olabilirsin aynı zamanda. Şöyle bir bakalım. Yani Başak sever zaten çalışmayı yani. Bakalım. Hepsini açalım da bu şekilde yorumlayalım arkadaşlar. Ay burada sen bir şeye çok sevineceksin ya. Bir şeye çok sevineceksin. Hani şey deriz ya, oh be sonunda yaptım. O oh be o kadar rahat ve o kadar tatlı bir şeydir ki bir şeye çok sevineceksin. Kutlama, davet, etkinlikler, ya sonunda yaptım ya, nasıl da oldu ya diyebileceğin bir etki yaşıyor olacaksın. Fakat bak, para dörtlüsü ve kılıç yedilisi, yani hiç sevmiyorum. Kartları seviyorum ama bu etkileri hiç sevmiyorum. Şimdi şöyle, para dörtlüsü ve kılıç yedilisi, aldatılma, kandırılma, dolandırılma, fikrin çalınır, projen çalınır. Çok dikkat et ama şöyle de bir etki var arkadaşlar. Hani burada, e, burada şöyle bir durum var. Bakın bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Şimdi bak, şimdi sen, Başaklar evet çalışmayı çok sever ama paylaşmayı da çok sever, tamam mı? Sınır koymayı da çok iyi bilir. O başka bir konu. Ama burada ben senin özellikle kariyer hayatınla ilgili bazı yasalar ve sınırlar getireceğini düşünüyorum.
Yasaları sadece devlet koymaz arkadaşlar. Kendi kariyer hayatınla ilgili yasalar ve sınırlar koyacaksın. Çünkü burada şimdi nasıl biliyor musun? Şimdi Başak vermeyi sever ya. Sever ya böyle. Orada bak sen bir şeyleri, yani bilgiyi tutmak, evet bilgiyi paylaşmak sevaptır. Bilgiyi paylaşmak güzeldir. Ama bilgi de herkese verilebilecek bir şey değildir. Ben bunu çok iyi anladım mesela. Herkese verilebilecek bir şey değildir. Burada senin fazla verici, vericiliğini birileri senden çalabilir. Sevgili Başak Burcu. O yüzden hani şey deriz ya, bir insan çok konuşuyorsa ve hadi hatta bilgisizse çok konuşuyorsa, boş konuşuyorsa onda kesin bir şey vardır. Yani her şeyin abartısında mutlaka kötü bir şey vardır deriz ya. Ee, böyle bir etkiden bahsetti açıkçası. Şimdi burada hırsızlıklar, birileri seni manipüle etmek isteyebilir, e, projeni çalabilir, fikrini çalabilir. Yani burada sen kendi hayatın, özellikle kendi çalışma hayatınla ilgili yasalar ve kurallar getireceksin. Getirmen lazım. Getirmen için de bazı böyle e, sorunlar ile mücadele vereceksin. Yani burada aslında verdiğin sorunlar bu. E, birileri sende, e, bunu nasıl anlatabilirim ya? Şimdi kendi işin var, kariyerin var. Tamam, başkalarının yapması gereken yükü, sorumluluğu sen alıyorsun. Artık burada bir rest çekersin. Kendi işi, ya bir yerde çalışıyorsun, okey, hiç fark etmez. Kendi işini yapıyorsun. Burada fazla taviz veriyorsundur. Bilgi vermek, işte çok çalışmak, çok üretmek, angarya işlerle uğraşmak gibi gibi. Yani burada artık bir sınır getireceksin, sınır. Çünkü birilerinin senin e, bilgini, yeteneğini, e, potansiyelini kullandığını veya istismar ettiğini anlayabilirsin. Yani burada sen bir sıkıntıyla mücadele edeceksin. Bir sıkıntıyla mücadele edeceksin. Bel ağrıları arkadaşlar yaşayabilirsiniz. Özellikle ayın e, ilk yarısına kadar bunlara karşı dikkat edin. Şimdi bunu e, iyi özetledik diye düşünüyorum. Özellikle bakın yakın çevre, arkadaşlar, arkadaşlar yakın çevre, birileri senden böyle bir şey çalmak isteyebilir. Ya bu nedir biliyor musun? Şimdi şöyle düşün, bir öğretmensin ya da bir şey öğretiyorsun ya da bir ürün, hiç fark etmez, sanatçısın, bir şey anlatıyorsun, bir proje sunuyorsun falan. Sana böyle yakın davranabilir, işte benim bilgiye çok ihtiyacım var, işte senden faydalanmak istiyorum, lütfen bana da öğret falan filan. Hayır için kullanacağını düşünürsün ama istismar eder mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani burada bir sınır, yasa, sınır getirmek, kendi hayatına yasa getirmek. Evet, bunu çok da fazla debelenmeyin bence arkadaşlar. Ee, gayet iyi anlattığımı düşünüyorum. Peki bakalım aşıklar, Allah, aşkla ilgili çok güzel şeyler var. Tabii burada sadece e, kişi aşkı değil, hep söylüyorum biliyorsunuz. Burada e, aşkla bir şey yapmak ama şimdi zaten severek bir iş yaptığın için o yorgunluk sana böyle şey gelecek ya, aman vız gelir tırıs gider gibi bir şey olacak yani. Para ası, oh maşallah. Evet bakın yani bu e, kılıç melikesi, yasalar ve sınır getireceksin, getirmen lazım. Destenin altında da yıldız kartı geldi arkadaşlar. Şimdi burayı kapattık.
Tekrar üstünden geçelim. Aldatılma, kandırılma, ihanet, projelerinin, fikirlerinin çalınması, duygusal olarak birileri seni manipüle edebilir. O yüzden çok iyi incelemek lazım. Çok hassas davranmak lazım. Bunun dışında şimdi paralarına dikkat et, çalıntılara dikkat et. Bakın o kadar çok geldi ki bak şimdi kupa ikilisi ve para beşlisi. Arkadaşlar gerçekten seni duygusal olarak manipüle edip de hem duygularını hem paranı hem fikrini kullanan insanlara karşı, gizli düşmanlıklara karşı lütfen çok dikkat et. Kupa ikilisi, para beşlisi, duygusal, bak aşk hayatında da öyle. E, tabii düzenli ilişkisi olanlar, evliliği olanlar sizin için geçerli değil. Hem aşk hayatın için hem de kariyer hayatın için duygusal olarak birileri seni manipüle edip de maddi manevi dışarıda bırakabilir. Yanlış tercihlere de dikkat et. Hani burada tam çok güzel bir işbirliği yapacağım, tam böyle çok güzel bir şey oldu derken maddi manevi kendini dışarıda, soğukta hissedebilirsin. Yani tılsım beşlisi iflastır, kay- kayıptır, maddi manevi dışarıda kalmaktır. Bunlara karşı lütfen çok dikkat et. En kötüsü şu ya, ya böyle düşmanın sinsi olası, ya sinsi olanı o kadar kötü ki böyle iyi iyi davranır, tatlı dillidir, güler yüzlüdür falan filan. Sonra böyle seni pat diye e, bunlara karşı dikkat et sevgili Başak Burcu. Ya bunlar, e, dikkat et bunlara karşı. Para konularıyla ilgili özellikle beşine kadar, hatta bunu yirmi üç Aralık itibariyle alın arkadaşlar. Ocak ayının beşine kadar parayla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsin. Fakat burada işbirliklerinde oldukça başarılı ve şanslı olacaksın açıkçası. Şimdi burada para konularıyla ilgili bir aydınlanma, bir yüzleşme yaşıyor olacaksın. Para konuları, ek kazançların, kariyerin, buralarla ilgili bir farkındalık, yeni yöntemler, yeni taktikler oluşturuyor olacaksın. Para konularında şanslı olabileceğin bir sürece doğru geçiş yaptığını düşünüyorum. Ama yine de dikkat et. Hani burayı zaten özetledik. Bunun dışında aşk hayatınla ilgili hani böyle e, özellikle onlu vadelerdir arkadaşlar. İlişkisi, güzel ilişkisi olanlar ve evli olan, hani keyifli ilişkisi olan arkadaşlar burayı dinlemesinler, tamam mı? Burayı dinlemeyin. Aşk hayatında e, tabii bu şöyle de alabiliriz. Yani güzel bir ilişkin vardır ama birlikte zorlu süreçlerden geçiyorsunuzdur. Artık burayla ilgili e, rahatlamaya başladığın bir süreç olacak sevgili Başak Burcu. Aşk konuları, aşkla yapabileceğin işler, hobilerin aynı şekilde bunlar böyle senin e, gündemine oturabilecek ve seni gerçekten keyiflendirebilecek. Aynı zamanda yaratıcılığın çok yüksek olacak. Yaratıcılığın, potansiyelin, sanat, bakın sanatla ilgili, spiritüel alanlarla ilgili işler yapan arkadaşlarım. Ama hiç fark etmez yani ne iş yaparsan yap. Yani burada bir yemek yapmak da bir sanattır. Hepsi onu, onu sunabilmek o çok başka bir şey. Yani bir işi yapabilmek, baş, temizlik yapmak da bir sanattır mesela. Ee, böyle bir etkiden bahsetti. Burada böyle çok keyif alabileceğin, e, bir süreç olacak senin için. Ee, sevgili Başak Burcu. Zaten burada net sınırlar çizeceksin ya, net sınırlar. Analitik zekan çok yüksek olacak fakat sağlığa dikkat et. Sağlığa arkadaşlar yirmi üç Aralık ve on Aralık tarihine kadar sağlıkla ilgili konulara birazcık daha dikkat et. Zaten çok böyle kadersel bir sürece geçiş yapıyorsun ya. Kadersel bir sürece doğru geçiş yapıyorsun. Çok önemli anlaşmalara imza atabilirsin. Çok önemli işbirliklerinde bulunabilirsin. Yani çok önemli gelişmeler, kadersel başlangıçlar, kadersel dönüşüm. İlk aldığımız etkileri hatırlıyorsunuz değil mi? Çok güçlü değişim dönüşüm olacak hayatında. Yeni bir şeylere başlayabilirsin tabii ki. Örneğin işte e, enstrüman çalmaya başlayabilirsin gibi. Şimdi burada görselde olduğu için söyledim. Enstrüman çalmaya başlayabilirsin. Yeteneklerini, hobilerinden para kazanmaya başlayabilirsin. Bununla ilgili güzel etkiler altında olacaksın. Balık, akrep, boğa, başak, oğlak. İkizler olur mu? Yani terazi, ikizler, e, kova etkili olan arkadaşlarım ekstra şanslı olabilirsiniz arkadaşlar. Başka bahsetmediğim bir şey var mı? E, ilişkisi olmayanlar çok güzel bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Fakat bu daha çok e, altı Ocak, on altı Ocak ve yirmi altı Ocak tarihinde e, böyle çok daha aktif olacaktır açıkçası. Çok daha aktif olacaktır. Ve işbirlikleri arkadaşlar. Şimdi aşıklar kartı altı, altı, on altı, yirmi altı olarak söylüyorum ben. E, altı civar böyle işbirlikleri, anlaşmalar, birlikte bir şeyler yapmak ve de son e, kartı da almak istiyorum. Böyle liderliğini de kullanabileceğin, önderlik de yapabileceğin bir süreç olacak senin için. Zaten burada tanınmak, ünlenmek, e, teklifler alabilirsin, kendini gösterebilirsin, işinde potansiyelinde çok daha ön planda olabileceğin de bir süreç olacak. Ay bir çırpıda bitirdik ya. Peki. Şöyle bakalım. Ya bir şeyler de açığa çıkıyor. Açıkçası sizde böyle çok e, enteresan ve karışık gel. Karışık gelmedi de çok böyle güçlü bir e, dönüşüm noktasından bahsetti. İşaretsiz yol. Evet işte yani birileri seni çok yanlış yönlendirebilir. Buna dikkat et. Açığa çıkartmak. Bakın burada zaten ay kartı. Bir, bak açığa çıkacak dedim ya en son cümlemde. Ve bu kart geldi. Açığa çıkmak. Yani bir şeyler açığa çıkacak. Hayatının her noktasında ama keşfedemediğin yeteneğini keşfedebilirsin. Senden gizlenen bir şeyler varsa bunlar açığa çıkabilir. Ee, bir şey öğrenmek istediğin bir konu varsa bunu öğrenebilirsin pek tabii ki. İçindeki potansiyeli, ama bu bana neyi çağrıştırdı biliyor musun? Bak alttan baskı haldesin, üstten baskı haldesin, sıkışıyorsun, sıkışıyorsun, pat içindeki hazine ortaya çıkıyor gibi.
Delinin kucaklaması dedi arkadaşlar. Acıyı dönüştürmek. Ya ama nasıl yani? Kurduğum cümlelerden sonra gelen kartları görüyor musun? Acıyı dönüştürmek. Az önce ne dedik? Baskılanmak, pat parlamak. Değil mi? Burada da acıyı dönüştürmek. Zaten e, Başaklar buna çok iyi yapar arkadaşlar. Acıyı dönüştürmek ve gökyüzü cans, e, dansçıları teslim olmak. İşte dans, teslim olmak, gökyüzü dansçıları teslim olmak, sisteme teslim olmak, akışta kalmak. Dans etmek, hayatla dans etmek. Bundan bahsetti. Gökyüzü dansçıları dediği şey aslında bu. Bir de arketip mesaj alalım. Böyle tatlı tatlı bakalım. Sevgili Başak Burcu arkadaşım için gelecek olan arketip mesaj nedir diyelim. Çocuk ve yetim. Arkadaşlar çocuklara, yetime hep söylüyorum. Çocuk esirgeme yurtları, yani sen zaten yaparsın da. E, yine de e, söylemekte fayda var. Şimdi bu çocuklara yardım etmek çok önemli olacaktır. Bunu alt bilgi olarak geçelim. Çocuk ve yetim olumlu nitelik nedir dediğimde kendi başına yapmayı öğrenmeye dayanan bağımsızlık, hayatta kalma korkusunu yenmek. Zaten burada korkularla da bir yüzleşme vardı. Hayatta kalma korkusunu yenmek ve şunu söyleyebilirsin, ben nasıl da başardım gibi bir etki e, oluşabilir. Şimdi burada e, gölge taraf nedir? Bak dikkat etmen gereken hal tutum nedir? Olgunlaşmayı engelleyen terk edilme korkusu, uygunsuz vekil aileler aramak. Zaten burada dikkat etmen gereken yanıltıcı etkiler buydu. Hani aşka ihtiyacım var, sevilme ihtiyacım var dediğinde birileri sana aşığım, canım, cicim derken kandırabilir gibi de yorumlayabiliriz. Bir diğer etkiye bakalım. Çocuk, bakın hep çocuklarla ilgili şeyler geliyor. Çocuk ve ilahi. Olumlu nitelikler, masumiyet, saflık, saflık ve kefaret, ilahi varlıkla özel bir bağı akla getirir. Zaten burada maneviyatının yükselmesi ve hissel tarafının yükselmesiyle ilgili mesajlar vermiştik. Bu çok tatlı. Masumiyet senin için çok önemli olacak ama senin masum tarafını kullanmak isteyenler de olabilir. Pek tabii ki sen yani burç yorum yapıyoruz ama herkesin iyisi kötüsü var biliyorsun. Belki sen de bunu başkalarına yapabilirsin tabii ki. Peki işte bu yüzden okuyorum ya, olumlu ve olumsuz taraf. Olumlu nitelik, masumiyet, saflık ve kefaret, ilahi varlıkla özel bir bağı akla getirir. Peki gölge taraf nedir dediğimde kendini olumsuz güçlere karşı savunma yetersizliği. Yani böyle bir e, bakın çocuk etkisi çok, e, o çocuksu masumiyet. Birileri bunu gerçekten kullanmak isteyebilir. E, hep bunlarla ilgili mesaj verdim size, farkında mısınız arkadaşlar? Peki, e, süreç bu şekildeydi. Her şey gönlünce olsun. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.